Çok fazla denememiz gerekiyor. Hani mevcudu nedir, hani yenileme gerekiyor mu vesaire diye. Ben dedim ki buraya daha iyisini yapabilirim.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü misafirimiz olan Ömer Faruk Demir bizlere projesini paylaştı. Projesini anlattı. Projesinde yaşadıklarını, anılarını ve e, süreç içerisindeki aşamalarını bugün gösterecek. E, ben hoş geldiniz diyorum öncelikle Ömer'e.
Ee, hoş buldum. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Biz teşekkür ederiz, ne demek.
Ee,
E, öncelikle şöyle başlayalım istersen Ömer. E, bize projesini paylaşırken projeyi nerede seçtin? Projeyi nasıl seçtin? İşte neye göre seçtin ve konunu neye göre belirledin olarak gidelim yavaş yavaş istersen.
tabii öncelikle biz e, okulda bir sistemimiz var hani işleyiş olarak, konu olarak. İşte bina bilgisinde mesela konut işlemiştik en son, toplu konut.
Evet.
Sonra Mimari Proje birde e, bir Bursa'da çalışıyorduk. O zaman pandemi dönemiydi. Herkes kendi yaşadığı yerde yapıyordu. Ben de Bursa'da e, Bursa'da ipek böcek yetiştiriciliği var. İşte onun e, yetişen kozadan e, ipek üretiliyor, onun vesaire. Onun atölyelerinin olduğu e, ve sergi alanlarının olduğu, işte böyle restoran vesaire bir böyle kültür merkezi gibi bir şey yapmıştım. Sonra ikinci de ne yapmam gerekir diye düşündüm. E, okul bir eğitim yapısı yapmak e, güzel olabilir diye düşündüm. Bu yüzden okul seçtim.
Yani önce konuyu belirledin sen.
Evet, önce konuyu belirledim. Sonra e, kendime yer seçmeye çalıştım. Ve genelde ilk başta bize hep şey şeyden e, öneri verilir. Yaşadığınız yere yakın olsun ki her gün gidip gelin, bir gözlemleyin falan.
Hı.
E, ben de Üsküdar'da yaşıyorum. O yüzden ilk Üsküdar'ı seçtim. E, sonra bir ay e, çalışmaya başladım. E, işte analizlerimi yaptım, bölgeyi yorumlayımı, fotoğrafları çektim, oradaki sakinlerle konuştum vesaire. E, ancak istediğim gibi ilerlememeye başladı süreç. E, hocamızla tam da böyle bir ilk jüri öncesi dedik ki burada olmayacak galiba. Bir anda apar topar yeni bir arsa aramaya falan başladım. E, proje yürümüyordu çünkü. E, bir şekilde önceki alan için, Üsküdar'daki alan için yürümüyordu.
Bu pro- bu alan için mi yürümüyordu proje? Ha.
Ya işte yeni bir alan, e, nereye yapalım falan filan. Ben o zaman bir detaylı araştırmaya başladım. E, tarihi yerlerde çalışmayı da çok seviyorum. Tarihi çok sevdiğim için. Önce Fatih'ten başladım. E, Fatih'te de halihazırda olan e, okulların yerlerine baktım önce. Hani hı hı, tabii mevcudu nedir, hani yenileme gerekiyor mu vesaire diye.
Genele ihtiyaç var gibisinden. Güzel.
Hırkayı Şerif bölgesinde e, bir şey buldum. Okul inşaatı buldum.
Baktım inşaat ama hep bildiğimiz okullar işte verimsiz, düzgün bir avlusu yok vesaire, öyle bir, evet, bir projelendirme yapılmış.
Standart, klasik.
Ben dedim ki buraya daha iyisini yapabilirim. Ee, sonra orayı seçmeye karar verdik. Hocamız da onayladı. Ee, ondan sonra bölgeyi araştırmaya başladım. Bölgeyi araştırınca, e, tarihine bakınca oranın eski bir jandarma mektebi arsası olduğunu öğrendim. Ee, bölgede bir tarihi bina var zaten. O bugün hala korunan, bugün halk eğitim merkezi olarak işliyor. Eskiden o bölgede o tarihi bina ve e, avlusu da işte jandarma erlerinin e, eğitim avlusuymuş. İşte orada eğitimlerini alıyorlarmış. Sonradan orası da inşaata açılmış. E, bunu duyunca ben de dedim ki yani burası gerçekten bir eğitim yeri ve yüzlerce yıldır böyle kullanılmış. Burayı ben yine eğitim işlerini devam ettirmeliyim. E, sonrasında e, bölgedeki okulu araştırdım. Mevcuttaki okul nedir? Kaç kişi kalıyor? Hani öğrencilerin durumu nedir? Kaç öğretmeni var vesaire.
Hı hı.
E, bunları araştırdım. Bölgedeki okul ortaokuldu. Ben de bu işlevi devam ettireyim dedim. E, ancak mesela bir spor salonları veya şeyleri, atölyeleri, kütüphaneleri doğru düzgün işlemiyordu. E, ben de bunları daha ön plana çıkaran, e, daha refah, işte daha e, güvenli bir okul yapmak istedim. E, istiyorsan artık görsellerle geç, geçebiliriz.
Ee, yani ilk başta konuyu seçtin, ona göre yer arayışına girdin.
Hı hı.
Ondan sonra konuyla ilişkili bir yer bulduğunda da oranın eksilerini artılarını analiz ettin şu anda.
Evet, evet.
Güzel, Hırkayı Şerif. Ee, o bölgenin sakinleri ve şeyi hakkında ne düşünüyorsun?
E, tabii.
İzlenimlerin neler bölge hakkında?
E, bölgedeki izlenimlerim e, bu Hırkayı Şerif bölgesi aslında bu Fatih'te, Fatih Camii'nin alt tarafında yer alıyor. Hırkayı Şerif Mahallesi diye geçiyor.
Hmm.
Adını da Hırkayı Şerif Camii'nden alıyor. İşte bu e, anlatıla gelen kutsal emanetlerin saklı olduğu cami vesaire.
Hmm.
E, yanında yine büyük bir cami daha var. Mesih Ali Paşa Camii var. İşte mesela Mesih Ali Paşa Camii klasik Osmanlı mimarisiyle inşa edilmiş. İşte on altıncı yüzyıl gibi.
Hmm.
E, evet.
Şurada şey var arkadaşlar, görünüyor mesela.
E, diğer cami de bugün bu kadraja girmiyor ama o da e, daha çok barok etkisiyle inşa edilmiş Hırkayı Şerif Camii.
Hmm.
E, genel çevreye bakarsak da aslında çok fazla yoğun ahşap konut dokusunun olduğu, e, kagir dokunun olduğu bir yer. E, sonradan bunlar apartmanlara dönüşmüş tabii. Bugün ama orayı gezerseniz hala e, birçok ahşap konuta, işte tuğla cepheli konutlara rastlayabilirsiniz.
Fatih'in genel, geleneksel kontu, dokusunu koruduğu bir bölge mi burası?
E, nispeten hani bur- burada e, anlatmak istediğim işte buradaki küçük olan.
Alan şu şekilde haritada gösterelim. Çevrede Mesih Ali Paşa Camii.
Hı hı.
Oo, çok da şey bir şey bu. Koyun Baba Parkı. Burada bir park var. Hırkayı Şerif Camii. Bayağı bir önemli bir konumun ortasındaki bir ada yapısında şey yapıyorsun.
Evet, evet. Evet. Yani hemen üstündeki cadde Fevzi Paşa Caddesi, bu e, Veznecilerden Edirne Kapı'ya bağlanan hat.
Aa,
O yoğun hat üzerinde aşağıda. E, çok önemli bir yerde aslında.
önemli bir cadde.
Yoğun bir yerde.
Burası önceden okul olarak ne zamanda yapılmış?
E, çok eskiye dayanıyor yani. Hani e, o kadar değil sanırım.
bin yedi yüzlerden daha geriye dayanıyor mu?
Hani bin sekiz yüzlere falan dayanıyor sanırım jandarma mektebi.
Hmm.
E, bu şekilde. Sonra yukarıdaki görsellere bakabiliriz.
Tabii.
E, burada ben burada mesela eski o koruduğum binayı göstermek istiyorum. Bu jandarma mektebinin orijinal binası. Bugün halk eğitim merkezi olarak kullanılıyor. E, ben bunu e, kendi yapımda, kendi e, projemde idari kısım için ayırmayı düşündüm. E, bu girişi de oradan verdim. E, idari kütle içinden giriş verip e, bodrum katları da var. Eskiden de e, bodrum katı e, işte bu o dönemde jandarmalar e, at vesaire kullandığı için at ahırı veya depolarmış. Oraları da ticari fonksiyonlara dönüştürdüm.
Hmm. Hmm.
E, okulla ilişkili olacak kırtasiye, pastane gibi hem çocuklar faydalansın hem de evet okula bir gelir sağlayabilecek gibi düşündüm.
Ama okula hizmet edecek. Güzel.
Sonrasında e, eskiz yapmaya başladım. Hani bölgeye nasıl yerleşirim vesaire diye. E, en önemli şey e, etkenlerden biri e, tabii ki kuzey, güney, güneş. E, sonraki etken eğim oldu açıkçası.
Eğimli de bir bölge sanki burası değil mi?
Evet evet hani sekiz metre gibi bir eğim var.
Oo, çok fazla sekiz metre.
E, iki kat fa- eğim fark ediyordu. E, ben de bu eğimi e, bir negatif dezavantaj gibi değil bir avantaj gibi kullanmak istedim. E, sınıflarımın da e, tam kapasite ve gün ışığı, doğal ışığı alabilmesini istediğim için e, avlumu çökerttim. Zemin katın bir kat altına daha çökerttim. Eksi sekiz katına indirdim avlumu.
Hmm.
E, bu sayede bütün sınıflarım doğal ışığı aldı koridorlar vasıtasıyla. Diğer cephe zaten e, dersliklerimde güneye bakıyor. E, bu çökerttiğim avlu aslında e, okulun e, can damarı gibi. Bu e, ana hat üzerinde işte kütüphanenize girebiliyorsunuz, kapalı spor salonuna, konferans salonuna, atölyelere, yemekhane hepsine erişebiliyorsunuz.
Aslında çok işlevli bir yapıya doğru dönüşmüş burası bölge olarak.
Hı hı. Evet. Ee, hani bu bu açı çok önemliydi. İlk başta mesela böyle yola çıkmamıştım. Hani bir avluyu çökertmek vesaire diye. Bambaşka şeylerle. En son e, ama dedim ki e, olabilecek en iyisi bu. Çünkü bir avlu her şey avlunun etrafında dönüyor. İnanılmaz bir şekilde rahat bir şekilde işliyor. Ee, bu şekilde yöneldim. Sonra e, kütlelerimi nereye ne, nereyi neye koyayım diye düşündüm. E, güney cephesine bakan kısma dersliklerimi yerleştirdim.
Ne taraflar güney cephesi?
Bu e, güney cephesi dersliklerin baktığı bu taraf güney, bu taraf kuzey.
Ders, ha şurası.
Kütüphanemi de kuzeye aldım. Kütüphanede bunu isteriz çünkü kuzey ışığını rahatsız etmeyen bir ışığı. E, kalan doğu ve batı cephelerine de işte spor salonu, atölyeler ve yemekhaneleri yerleştirdim.
Güzel.
E,
Kesit var mı acaba buradan eğim, eğim ve yerleşim için?
tabii.
Hmm.
Şöyle bir kesit gösterebilirim.
Oo. Bak buradan biraz daha anlaşılıyor arkadaşlar bölgeye yerleşim olarak.
Evet, evet. Hani bu alt cadde üzeri, Keçeciler Caddesi ve Akseki Caddesi arasında işte mesela eksi altıdan yükseliyor eksi bire doğru.
Hı.
Ee, işte iki kat fark ediyor dediğim gibi. Ee, burada atölyelerden, spor salonundan ve kütüphaneden geçen kesiti görüyoruz. Ee, bu şekilde bir yönlenimim var.
E, diğer bir kesitimi gösterebilirim. Diğer kesitim de yine bu sefer e, dersliklerden geçen kesitim. İşte mesela arka planda o caminin silüeti çok etkileyici.
Evet.
E, buna aktarabilirim.
Ya bir Fatih silüetini burada da var yani, onu da işliyorsun.
Evet, evet. Sonrasında basitçe e, plan işleyişlerinden bahsedebilirim. E, öncelikle buradaki e, hani böyle arazilerde çalışan arkadaşlar için e, bir önerim diyebilirim. E, toprak izi çok önemli. Hani nereye kadar toprak geliyor?
Evet.
O çok önemli. Ben burada mesela ilk başlarda yapamıyordum. Aa, neresi, tam neresi toprak oluyor? E, burada pencere açabilir miyim vesaire oluyordum. Hocamızla beraber onu çok güzel çözdük. En sonunda hani toprağın neresine giden geldi, işte burada pencere olur mu vesaire e, net bir şekilde anladım. E, bodrum katıma e, iyice yaklaşabilirsem e, ışığın en az e, ihtiyaç duyduğum alanları yerleştirmeyi düşündüm. Çünkü e, burası ışık almayacak, çok azalacak. E, kuranglez vesaire yapmaya çalıştım ama bunlar e, kaliteli ışık değil yani sonuçta.
Evet. Tabii.
O yüzden işte dans atölyesi, tiyatro atölyesi, bilgisayar atölyesi ve heykel seramik atölyesi.
Hmm.
Yani burada bir atölye yerleşimi yaptım. Ve depolar. E, bunlar e, yapay ışıkla da idare edebilirler, edebiliyorlar kendi içlerinde. E, ayrıca e, yeterli bir miktarda doğal ışık alıyorlar. E, sonra eksi dört katıma geldiğimde bahsettiğim e, çökertilmiş avlunun işleyişi bulunmakta.
Evet.
İşte burada e, bu avlu e, ortada bu şekilde yer aldı. E, yemekhane kütlem, e, işte konferans salonum, spor salonum ve sınıflarım. Bu
Bu giriş katı mı oluyor bu tam?
e, giriş bu değil aslında. Giriş e, sıfır planı. Bu tarihi binanın içinden bir giriş verdim ben.
Hmm. Girişi arkadan mı verdin? Yani güney, doğu neresi oluyor orası?
Evet. E, giriş batıdan.
Batıdan oluyor.
Tarihi binanın orijinal girişi buradan.
Hmm. Çok iyi.
Eski planda da işte öğrenciler buradan girip buradan e, mektep arazi şey evet rölevesini bulup e, işledim.
Onun rölevesini mi buldun eski yapıdan? Çok iyi.
E, oraya gidip oradakilerle de konuştum. Hani burasının tarihi nedir vesaire diye.
Evet. Arkadaşlar şu e, o yapının rölevesi çok da güzel bir şekilde burada ifade etmiş Ömer. Ve onu tekrardan sen işlevlendirdin aynı zamanda projeni yaparken.
Evet.
Güzel.
E, burada tekrar dönecek olsam bu kata. E, giriş bu idari bina üzerinden.
Evet.
E, ve ko- koridorlar çok önemli bir yer alıyor. E, projemde mesela e, jüride en çok karşılaştığım şeylerden biri işte ya koridorların çok uzun olmuş. E, böyle yapmasa mıydın acaba vesaireydi. E, ancak bu koridorlar e, aslında yapıya hayat veren ikinci yol. Çünkü e, tüm yapılar birbirine bağlı. İşte mesela siz sınıftaysanız da kütüphaneye gidebiliyorsunuz, atölyeye gidebiliyorsunuz, yemekhaneye gidebiliyorsunuz.
Evet.
Ve bu koridorları e, sadece bir sirkülasyon alanı değil, e, sosyalleşme alanı olarak da öngördüm. E, bu koridorları mesela e, bölgede etkilendiğim konutlardan e, Cumba, e, bir modernleştirilmiş bir Cumba eklemek istedim.
Evet.
Burada planda görülüyor.
Bu bölgenin biraz daha dokusunda var sanki bu karakterde.
Evet, evet. Onu bir modernize etmek istedim. Kendi projeme adapte etmek istedim. E, kendi projemde oraları sosyalleşme alanları olarak işledim.
Hı hı. Buradan açık koridor mu? Şuradan giriyor.
Ee, evet.
Buradan böyle merdivenimiz, asansörümüz burada. Merkez köşeye yerleştirilmiş. Burada oturma mekanları bu şekilde ilerliyor. Burası
O spor salonunun çatısı, spor salonu yüksek olduğu için orada o şekilde dönüyor.
ha, evet. Buradan buraya bağlantı şuradan mı oluyor? Arkadan mı gelmesi lazım? Üst kata mı çıkacak?
E, alt kata inebilir. Arkadan da var.
Alt kat bir de buradan. Hmm.
Evet.
Güzel.
E, sonra devam edebilirim. Burada mesela bu avlu, bahsettiğim avluya dair bir görsel. Yemekhanenin içinden aldığım bir görsel. Burada hani avlunun e, etkileşimi açık bir şekilde görülebiliyor.
Evet.
E, avludan her yere erişebiliyorsunuz. E, devam edeyim. E, bunlar da yine son kat planlarım. Burada da hani basit bir şekilde e, bahsettiğim gibi güney tarafına e, sınıflarımı yerleştirdim. Bu sınıflarda da bahsetmek istediğim, hani okul yapacak arkadaşların ilgisini çekebilir. E, artık e, ne bileyim, tüm yapılarda aslında bir şekilde e, değişimle değişime açık olması gerekiyor. Mesela e, bir gün bir sınıf elli kişilikse yüz kişilik olması gerekebiliyor. E, bu yüzden ben bir duvarlarımı akordeon sistemle yapmayı öngördüm. E, iki sınıfın art- arasına bir ortak çalışma alanı koydum. Gerektiğinde bu duvarlar açılıyor. İşte iki sınıf birleşiyor veya üçü birden birleşiyor. Büyük bir sınıf oluyor.
Hmm.
Mesela bir an atölyeye dönüşebilir. Bir an o gün orada bir uygulamalı çalışma yapılıyor olabilir. E, bunlara açık olabiliyor çok rahat bir şekilde.
Yani ses sorunu olmuyor mu acaba bunu yaparken?
E, nasıl yani?
Yani e, akordeon hani biraz daha basit bir şey bir eleman oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Yani sınıflar arasında ses girme çıkma.
Ee, hani o mesela öyle bir sisteme dönüldüğünde e, mesela iki sınıfın ortak işleyeceği bir ders var zaten.
Hı hı.
Onlar beraber işleyecek oluyor. Hani öyle bir ses durumu olmuyor. Veya ortak çalışmayı kaldırıp aradan.
Programı ona göre ayarlıyorlar diyor.
Hı hı. Evet.
Ayarlayabilir diyorsun. Yani farklı bir bakış açısı. Aynı zamanda arkadaşlar biz şimdi okul eğitim yapıları yaparken hani araştırma sürecine de giriyoruz. Ben orada çok hayran kalıyorum yani. Dünya üzerinde çok farklı ilkelerle çok güzel şeyler yapıyorlar.
Hı hı.
Ama şu anda günümüzde tüm okullar birbirinin kopyası gibi yapılıyor.
Kesinlikle.
Ya ben bunu biraz bana dokunmuştu acaba. Yani biz niye farklı işte mimari yapılarda yapılmış okullarda okumayalım yani?
Hı hı. Kesinlikle.
Sonuçta bir yapı yapılıyor. E bunu öğrencilere yönelik işlevsel hale nasıl daha iyi getiririz diye düşünülmeli diye düşünüyorum ben. Ona Ömer çok güzel bir örnek verdi yani.
Yani Ömer burada normal sınıflar da koyabilirdi ama burada işte şey yapmış. Dokunuşunu yapmış. Bu fikir nereden geldi aklına?
E, bu fikir aslında e, kendi okullarımızdan aklıma geldi. Biz mesela şu an ders aldığımız atölyeler on kişilik vesaire. E, zamanı geliyor mesela maket çalışmamız gerekiyor. O sınıf bize yetmiyor mesela, hani genişlemesi gerekiyor veya ilkokulda da öyleydi.
Kesinlikle.
Hani bazen işte hocalarımız böyle sınıfları sıraları kenara çektirip ortada bir etkinlik falan yaptırdı mesela.
Evet.
Hani böyle şeylere gerek kalmadan e, bir şekilde e, dinamizmi sağlaması gerekiyor. Ben de ondan yola çıkarak buna yöneldim.
Yani daha iyi nasıl yapabiliriz? Nasıl sistemi geliştirebiliriz?
Hı hı.
Güzel bir çalışma olmuş. Eline sağlık.
Evet, teşekkür ederim. E, burada
Kesitlere bakmıştık. Burada da bir kesitimiz var ve görünüş işte e, renderları var. Kesit renderları.
e, burada mesela bu bahsettiğim jandarma mektebinden geçen bir kesit var.
Hmm.
E, içerisinde böyle bir e, tonozlu bir kesiti vardı.
Hmm.
Orayı ben e, bugün işte e, kırtasiye olarak işletecektim yaptığım projede. E, yan tarafı da pastane olarak, evet.
Yol gözüküyor burada.
E, bu dersliklerinden geçen kesitim.
Hmm.
Hani
Evet. Güzel. Bayağı eğimi, yapıyla kurduğu ilişkiyi burada görebilmekteyiz.
Hı hı.
Kat sayısının falan işte e, katlardaki oynamalar olsun, benim aklıma o gelmişti soru olarak.
Hı hı.
Çıkmalar olsun, bunu neye göre yaptın bu planlamayı?
Ee, <laughs> bu aşamaya kolay gelmedim açıkçası. Bu benim kırkıncı kütle denemem falan, kırkıncı plan falan.
Hmm.
Hani ben e, çalışırken, model yaparken eskizlerimde not alıyorum. İşte bu bir şu denemem falan diye. E, SketchUp'ta mesela her birine ayrı ayrı layer açıyorum. <laughs> Bu son halim mesela layer'ı kütle kırk. Hani kırk defa denedim gerçekten. İşte onun orasını uzattım, işte eğrisel yaptım, e, bölgedeki yapılardan izlerinden ortaya çıkmaya çalıştım. E, hani başka şeylere güneşe göre vesaire dönmeye çalıştım. En son e, en idealinin bu olduğunu düşündüm. Son ideal aşamaya bu şekilde geldim. Hani çok fazla deneyerek.
Cephe tasarımını da farklı bir cephe tasarımı karşılıyor <laughs> bizi.
E, cephede aslında e, içimden gelen bu değildi. E, bir başta bir süre kaybım olmuştu, bahsettiğim gibi başka bir yerde çalışmıştım vesaire.
Hmm.
E, çok vakit ayıramamıştım. Hoşuma gitmedi çok fazla. Hani bunu değiştirmek istiyorum açıkçası. Hani, e, şu an mesela bu projeye baktığımda işte portfolyomu hazırlarken şey diyorum.
Evet.
Bu cepheyi mesela değiştirmeliyim. Planlarımı işlettim. Yapım işliyor kendi içerisinde ama e, cephemi değiştirmeliyim diyorum.
Arkadaşlar şimdi e, Ömer'in hazırlamış olduğu işte resimler, görseller var. Onlara bakaraktan yapıyı daha iyi anlamaya çalışacağız daha çok.
E, burada e, alttaki cadde üzerinden e, çekilmiş bir görsel render var. E, bu tarihi binanın alt kısmını, e, o taş dokusunu hissedebiliyoruz. Ve e, cepheye boylu boyunca uzanırken onu hissedebiliyoruz. Bu biraz daha kuş bakışı. Arka planda bahsettiğim Mesih Ali Paşa Camii silüete giriyor ve e, benim kütle dağılımım ve renk kullanımım bu şekildeydi.
Ee, bu diğer e, Koyunbaba Parkı'nın içerisinden çekilmiş bir görsel. Burada mesela işte sokağa çıkmalar yapmıştım ve ince e, ahşap kolonlarla taşıtmıştım. Burada bunları vurgulayabilirim. Sonrasında bu kütüphane e, cephesinden olan bir render. Burada kütüphanemde çıkmalar yapmıştım. Dediğim gibi hani bölgede çok fazla cumbalar vesaire vardı. Bunlardan etkilenerek böyle modern bir şey yapmak istedim. E, buna evrildi benim çalışmam. E, bu şekilde. E, bu iç zeminden alınan bir görsel.
Hı hı.
E, girdiğimiz yerde işte idari binadan girdikten sonra böyle bir e, avlu karşılıyor bizi.
Şunlar açık koridorun cephesindeki camlar mı?
Aha, koridor açık değil aslında, bir cam var. Yani tamamen açık değil çünkü e, İstanbul'un hava koşulları böyle bir açık sisteme e, uygun değil.
Kapalı. Tabii.
Özellikle okullarda, çünkü e, siz orayı bir açık cephe yaparsanız yağmur içe girdiğinde çocuklar mesela koşarken kayıp düşebilir vesaire.
Evet. Binanın ısıtı, ısıtını falan iklimlendirmesi zorlaşır diyorsun.
Evet. İstanbul şartlarında pek uygun değil. Ee, burada o bahsettiğim cumbalar, cumba yapmaya çalıştım. Bunlar da hani kütle olarak içime sindiği yer aldıkları konumlar ama mesela malzeme e, bilgisi olarak veya e, dekorasyonları olarak üzerine biraz daha çalışmam gerektiğini bugün hala daha düşünüyorum. Ee, devam.
Evet. Proje bitmez arkadaşlar.
Evet, asla.
Biz her sürekli kendimizi nasıl geliştirebiliriz, nasıl güzel daha iyi bir fikir üretebiliriz diye her zaman için kendi projelerimize de bakarız. Arkadaşlarımızın projesini de o şekilde değerlendiririz biz genelde.
Kesinlikle.
Ki bu da gelişimimize olanak sağlayacaktır.
Ee,
Sürekli bir şeyin içerisinde olun, yani düşünce atölyesinin içerisinde.
hı hı. Bu e, merdivenimden bir görünüş. E, merdiven de alana çok hakim. E, merdiveni çıkarken e, okulu okula hakim olabiliyorsunuz. İçerisinde kaybolmuyorsunuz. E, ona dair bir vurgu yapmak istedim burada. E, bu da yine e, spor salonunun içerisinden böyle bir görselim var. E, devam edebilirim. Burada tarihi binanı e, vurgulayan bir yapım e, render'ım var. Orada bu şekilde değerlendirmiştim. E, bu şekilde e, iç mekanda böyle bir etki var. E, bu da ilginç olabilir. İşte kütüphanedeki e, galeri boşlukları e, vesaireye vurgulamak için.
Hı.
E, bu şekilde.
Ben şöyle kendi değerlendirmemi vereyim. Ben de ilk defa gördüm. Ee, olayı hemen hemen anladım. Eğimli bir arazide bir yapıya hem işte işlem, o yapıyı işlemlendirerek yeni bir yapı yapmış Ömer. Ee, bölgenin dokusunu kendi yapısında bazı noktalarda yansıtmış, bazı işte geriye kalan yerlerde modern anlamda da dokunuşlar yapmış. Farklı fikirlerde planlarına yer vermiş.
Ee, ve farklı kademelenden, farklı kademelendirmelerle işlevi e, şey yapmış, işleve göre hitap etmişsin anladığım kadarıyla.
Evet.
İç cephede de e, cepheleri işte pencereleri olsun şeyleri daha çok şeffaf yapıp iletişimi arttırmaya çalışmışsın galiba.
Hı hı. Kesinlikle evet.
Güzel. Eline sağlık. Güzel bir proje olmuş.
Teşekkür ederim.
İşte bir görünüşte şey olmuş, içine sinmediği noktalar olmuş. O da proje hiçbir zaman için bitmez <laughs> dediğimiz gibi.
Evet, evet. Kesinlikle hani dönüp baktığımda her projemde şurası eksik.
Bende de öyle kesinlikle.
Bunda şu nokta eksik. Bunu düzeltmeliyim.
Evet.
Hatta şey diyorum böyle. E, son mezun olduktan sonra işte portfolyomu hazırlarken bunları son düzeltip böyle yapacağım falan. <laughs> Bakalım.
Evet Ömer, şimdi arkadaşlara, bu mimari proje alacak arkadaşlara, atölyeye katılmak isteyen arkadaşlara, işte katılacak olan arkadaşlarımıza bir tavsiyen, önerim var mıdır?
E, tabii.
Ne diyebilirsin?
E, benim en büyük önerim, e, ben mesela okula başladığımda gerçekten hiçbir şey bilmiyordum mimaride. Hani bir sanatla vesaire hiç uğraşmıyordum.
Ben <laughs> Evet.
Çizime başlamak çok zor. Ee, özellikle el çizimi, hani gerçekten insanı bazen şey ne gerek var falan deniyor. Öğre- özellikle öğrenciler bazında, ama hocalar sürekli ısrar eder el çizimi yapın vesaire diye. Bu gerçekten çok doğru bir şey. Çünkü e, el çiziminde beş dakikada hemen bir şey çıkarabiliyorsunuz ve çok fazla denememiz gerekiyor. E, bu buna çok açık. Bence el çizimini çok fazla yapmamız gerekiyor. Ve çok fazla denememiz gerekiyor. Hani sadece e, iki boyut, plan boyutunda da değil. E, kütle boyutunda. İşte ben mesela bahsettiğim gibi kırk farklı deneme yaptım. kırkın sonucunda bir e, neticede bir ürüne ulaştım. Belki daha fazla denememiz gerekecek. Belki kimimiz daha az deneyecek, bulacak. E, ama önemli olan çok fazla denemek, bir şekilde bulmak. Hani mesela ben bunun üstüne daha çok denesem daha iyisini belki elde edecektim gibi.
Kesinlikle.
E, böyle bir tavsiyem var.
Ömer güzel bir yere değindi. Aslında mimarlık sürekli bir şeyleri denemek, yani sürekli fikir olsun. Bizim işte atölye sürecimizde de böyle işliyor şeyler. Sürekli hocalar da bize o yönden tasvir veriyor. Oldu, olmadı, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, ortak fikir alıyoruz. Güzel bir yere değindin.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım <laughs> projemi beğenmişsinizdir. Umarım e, sizin için aydınlatıcı olmuştur, fikir verir.
Evet.
E,
Arkadaşlar biz tekrardan kanalımıza katıldığı için, işte projesini paylaştığı için Ömer'e çok teşekkür ederiz. Aklınıza bir şey takılır, sunumla alakalı, sohbetle alakalı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.